Uydumuz Ay 13 Ocak'ta yeni ay, 21 Ocak'ta ilk dördün, 28 Ocak'ta dolunay evresinde olacak. Ocak ayı içinde uydumuz Ay, dünyaya en yakın konumuna 9 Ocak'ta, en uzak konumuna ise 21 Ocak'ta erişecek. Ocak ayı içinde Merkür'ün dünyadan gözlenmesi ocağın son haftasında mümkün olacak. 24 Ocak'ta gün batımından hemen sonra batı ufkunda görülecek. Venüs Ocak ayı başında güneş doğmadan önce doğu ufkunda görülecek. Ancak ilerleyen günlerde güneşe yaklaşan gezegen gözlenemeyecek. Ay başında yılancı takım yıldızında bulunacak olan Venüs, ayın 6'sından itibaren Oğlak takım yıldızına geçecek. Mars gün batımında gökyüzünün güneydoğu bölgesinde yükselecek. El dürbünleriyle kolaylıkla gözlenecek kadar parlak olacak. Jüpiter yılbaşında gün batımından hemen sonra batı ufkunda görülecek. Jüpiter Ocak ayı boyunca Oğlak takım yıldızında bulunacak ve güneşe yaklaştığı için gözlenemeyecek. Satürn'ü Ocak ayında görebilmek için Ocak ayının ilk haftasında gün batımından hemen sonra batı ufkuna bakmak gerekiyor. Satürn Ocak ayı boyunca Oğlak takım yıldızında bulunacak ve gittikçe güneşe yaklaştığından gözlenemeyecek. Uranus Ocak ayı boyunca Koç takım yıldızında bulunacak. Küçük bir teleskop veya dürbünle kolaylıkla gözlenecek. Neptün Ocak ayı boyunca Kova takım yıldızında bulunacak. Güneş battıktan sonra saat 22'ye kadar gözlenecek.